Annemle sabah turu. Çiçekçiye gidiyoruz. Neden evdeyim, neden sokaklardayım evde anlatırım. Uzun hikaye. Annem de bana refakatçi.
Vallahi işten şeyden sonra ben ne oluyor?
Ne var? Ama ben hastayım canım. Ne olacak?
Hasta olan evde yapar.
Ama yattım yattım, mecburum doktora gitmeye. Yat yat nereye kadar? Arkadaşlar doktordan çıktım. Annem de benimle geldi. Raporumuzu aldık. 3 gün evde yan gel yat. Şimdi çiçek. Annem dayanamadı.
Çiçekleri nereden alırlar yani?
Hangi çiçekleri?
Evet, o üstünden görüyor.
İşte buradan. Nereden alacak? <laughs> Ay bu anne. Çiçekçi.
Ama yok, ben öyle çiçek görmedim hiç burada.
Nasıl çiçek arıyorsun Mayko şimdi?
Ya o tokat üstünde görmeyeyim sen.
Onun adını bilmek gerek. Sakızlı mı getirmeyle? O da karanfil Mayko.
Başka çeşit tabii.
Ha. Te muşkat şey değil mi bunlar? Neydi kız o? Sardunya.
Muşkat.
Ya.
Benim kadınlar ama açamadılar parçam yok. Gidemedim ya.
Daha ne kadar açsın o kadar çok uzatır. Baksana ne kadar açık.
Yok ama bir de şey açayım.
Ha. Bilemeyeceğim Mayko. De bu benimkiler.
Ya.
Küpeli mi deyiz onlara? Atlan da bilmeyeyim. Ay güllere bakar mısınız?
Evet bir şey gitmez.
Küçücük.
Getireceğiz onu.
Saksıda kırmızı. Ama ben dün bahçede gene saksı buldum. Of bahçede.
Nasıl büyük mü böyle?
Yok. Küçücük bir tane böyle süs saksısı buldum Mayko.
Ha, o şeyde yok mu böyle kocaman saksı?
Sokağa çıkarmışlar. Yok. Kocaman aradık ama yok. Hadi ne biz şimdi eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz.
Hadi gidelim. Sabah sabah gezdik. Ya.
Bu gezmek mi?
Oy oy.
Oo, biz Ülviye'li çıktık mı vallahi ölüm oluyor.
Evden çıkılmıyor sabahları. Ya.
Olunca.
Ben işimi bitiririm eve.
Ben de öyle ama yalnız kal.
Ha, o siz gezme amaçlı çıktığınız için öyle.
Yok ben işte şuraya kadar gideceğiz yeri sonra bir daha hadi çıkmışken dolaşalım.
Ha işten sonra. Mağaza mağaza. <laughs> Evet. Ay, hiç boş boş dolaşmayı sevmem bilirsin. Sen de sevmiyorsun normalde.
Hiç de boş dolaşmadık vallahi.
Ha, evet, dolu dolaşınca o başka. Yeni bir günden herkese merhaba. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Ben de hoş gelmişim. Sabah 8'de çıktım evden. Ama önce neden evdeyim hemen anlatayım. Ya sabah hiçbir şey yoktu. Uyandım, iki yudum kahve içtim. Akşamdan sandviçleri işe hazırlıyorum ya ben. Hadi sabah eşim de tost ekmek falan kızartma gibi olur ya. Üzerine tereyağına yeriz. Atıştırmalık.
Tam ona tereyağı sürerken böyle başım bir uğultu, bir ses böyle bir yankılandı <laughs> beynimin içinde ve o dizlerim böyle çözülmüş gibi, nasıl anlatayım bilmiyorum. Yani bir güçsüzlük, bir şey, bayılacağımı, düşeceğimi anladım. Hemen oturdum yere, yattım. Direkt yattım. <laughs> Oturdum önce. Ama sonra böyle bir gözlerimi kapadım. Uyudum mu, bayıldım mı, ne oldu anlamadım. Yani bana uyumuşum gibi geldi. Böyle saniyelik bir uyumuşum, uyandım gibi geldi. Uyandım ama aynı şey değil. Devam ediyor o güçsüzlük, o başının dönmesi falan ama dönüyor böyle, gözlerim kararıyor. Büyük ihtimal kan şekerim falan düştü. Bir şey oldu. Ne bileyim, hiç olmamıştı bugüne kadar öyle bir şey. Ben bayıldığımı hatırlamıyorum. Yani öyle durup dururken bayılan bir insan değilim. Bir şeydir, tansiyondur. Kulak asmadım, gittim. Yattım. Zamanımız vardı daha 40 dakika. Uzandığım yerden böyle gözlerimi kapatmış bir şekilde bekliyorum. Eşim geliyor, sen diyor ne yapacağım? Geleceğim diyorum. Kalkıyorum. Bir daha başım dönüyor. <laughs> Ben gideceğim, işe gideceğim ben. Allah'ım ne olur bana akıl fikir ver ya Rabbim. Oh, yatıyorum bir daha. Sonra <laughs> eşim 10 dakika sonra geldi artık. Git çıkacaklar oğlumla. Zeynep biz gidiyoruz. Bak kızıyor da bana, anlıyorum da. İşte diyete bağlıyorlar. Annemle ikisi normal. Beni düşünüyorlar biliyorum ama diyetle alakası olduğunu düşünmüyorum hiçbir şekilde. Yani tek öğün yaparken bayılmadım da iki öğün yaparken niye bayılayım yani, hayırdır. Başka bir şeydir ya. Anlık bir şeydir yani. Ya da bambaşka bir şey de olabilir. Yani ona da bir şey diyemem, bilmiyorum çünkü. <laughs> Neyse. Hadi dedim kalayım. Çünkü mecburum yani, kalkamıyorum. Başım dönüyor kalktığımda. Ben kaldım yatakta. Böyle uykum da yoktu ama işte yatınca uyuyorsun büyük ihtimal. Geçmiş bir yarım saat uyumuşum. Tekrar bir deneyeyim dedim. Yok, olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. O baş dönmesi gitmedi. Hani anlık şekeriniz düşer de ne bileyim böyle saatlerce mi devam eder? Yedim. Ha, bir şeyler attım ağzıma. Onu da unuttum söylemeyi. Yok, hiçbir şekilde düzelmiyor. Kahve içtim. Çikolata vardı. Bakın hiç yani diyetteyim falan demedim yani. <laughs> Çikolatayı kırdım bir tane. <clears throat> Hani kan şekerim düştüyse diye. Geçmedi. <clears throat> Bekledim 8 olmasın, doktorun açmasın. Oradan annemin yanından geçtim çünkü dönere gidiyorum. Yolda hissediyorum fenalaşacağım. Ama şu an bacaklarım hala güçsüz. Şu dizlerim çözülmüş gibi. Hala adım atarken böyle şey gibi hissediyorum kendimi. Ne bileyim düşecekmişim her an gibi. İlk defa böyle bir şey geliyor başıma.
Bilmiyorum, <laughs> annemi de aldım refakatçi yanıma. <laughs> Dedim sen şimdi doktora gel benimle. <coughs> Düşersem, bayılırsam beni kaldırırsın, beni kim kaldırsın diyor. Öyle dalga geçe geçe kendimizle geldik. Çiçekçiye uğramak istedi gördünüz ama arada çiçek yokmuş. <laughs> Hep çiçekçi. O da çiçekçi. Allah'ım. Ne yapacağız bilmiyorum. Babam öyle köyde çıkarmış. Bütün o sardunya değil mi? Saksılarını, çiçek bahçesini düzenlemiş. Her biri çiçekçi. Keşke ben de onların gibi böyle bakabilsem, yani bakmayı bilebilsem. Ama işte yapıyorum ya. <laughs> Daha çok eşim bakıyor onlara. Burada dışarıdakilere eşim bakıyor. Doğruya doğru. Öyle arkadaşlar. Doktora gittim. Anlattım derdimi. Olmaz dedi kadın. Tansiyonumu ölçtü. Taş gibi. 120-80 mi? İşte 12-8 diyor onlar. Süper yani. Benim tansiyonum zaten hiç oynamaz. Ama tabii böyle bir durumda oynamaması mümkün değil. Ama yine de şu an dedi nasıl hissediyorsun? Tek hani dedim farkı bayılmadım. Yani aynı hissediyorum ve kafamdaki o bir cın sesi var ya, böyle yapıyor bir şey dedim, o yok. Yoksa bacaklarım yani vücut olarak o zayıflık devam ediyor. Önce dedi kan tahlili yapalım. Dedim yapalım, yedin mi? Dedim maalesef yedim. <laughs> Hani ne bileyim açım diye. Şimdi eşim kızıyor ya bana, tartı. O tartıyı da alacakmış, kıracakmış, atacakmış. At dedim. <laughs> Alırız başka. Daha modernleri varmış ya. Yağ oranı falan <laughs> ölçüyor. Ben hala işin dalgasındayım. O kızıyor bana. Diyetten değil ya. Değil. Gerçekten değil. Ne güzel yedim akşamda. Her şeyi yiyorum, protein yiyorum, daha ne yiyeyim? Sağlıklı besleniyorum. Ne diyeti? Sağlıklı besleniyorum. Ekmek yemedim diye bayılacaksam bayılayım. İşte şeker yemedim diye. Yok, bende şeker problemi de yok. Hiçbir problemim yok benim. Şimdi çıkacak tahliller. Anneme diyorum bak Türk gibi olacağım. Anlık bir şey. Hani tamam bugün çalışamayabilirdim ama yarına bir şeyim kalmayabilir. Bugün böyle tansiyondur, odur budur. Tansiyon da çıkmadı ama o anda ölçmedik ki tansiyon, nereden biliyoruz? Şimdi ölçtü bana tansiyonumu doktora gittiğimde. İşte sabah 4'te o fenalaştığım anda bilmiyoruz tansiyonu. Tansiyon aparatımız da yok. Olması gerekiyor aslında her evde. Değil mi? 40'ı geçtik. Artık tansiyon <laughs> hapları, tansiyon <laughs> aletleri, sonra şeker bakma şeyleri var ya. Oy oy başımıza gelen. Öyle arkadaşlar, ben bugün hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü yapamayacağım. Ama hafiflik benim süpürmeme engel değil. <laughs> Kızım evde. Ben süpürürüm anne dedi, kızıyor o da bana. Herkes bana kızıyor. Neden kızıyorlar bilmiyorum. Ben bir şey yapmıyorum ya. Ne yapayım? Duramıyorum. Şimdi kendimi iyi hissedersem tabii ki silip süpüreceğim. Ne yapayım? Oturayım mı bütün gün? Yani normal değil mi? Anlamıyorum.
Otur diyorlar. Hiçbir şey yapmayacakmışım. Dedim tamam. Ben duramam ki. Yatıp uyuyayım bari. 3 gün evdeyim anlayacağınız. Bir de rapor verdi bana 3 gün. Bugün dedim. Yarın zaten evdeyiz. Bugün sadece raporda ya. Yok dedi 3 gün dedi. Yarın gel dedi. Dedim yarın biz evdeyiz zaten. Raporu. Hayır diyor kadın. Allah'ım dedim. Bana sabır ver ya Rabbi. <laughs> 3 gün evdesin dedi ama cumartesi pazar çalışacağız ya. Cumartesi pazar gidebilirmişim. O girmiyormuş o şeyin içine. Dedim tamam. Gideyim bari cumartesi pazar. İnşallah iyi olurum da. Yani iyi olayım gideyim değil mi? Hiçbir şeyim kalmasın. Ne yapayım ben şimdi, çikolata mı yiyeyim, ne yapayım acaba? Canlı yayın açsaydım söylerdiniz bana değil mi? Of. Tuzlu su içsem yok, o tuzlu su niyeydi ya? Yüksekten hiç öyle sorunlarım olmadığı için bugüne kadar bilmiyorum ama hep böyle duyduğumuz şeyler. Tuz galiba düşürüyordu değil mi? Yok, kaldırıyor tuz. Tuzun kaldırması gerekiyor. Evet, düşük tansiyonda ayran falan böyle bol tuzlu ayranlar içerlerdi. Bu da raporum. Cuma'ya kadar böyle yatacağız hiçbir şey yapmadan. Düşünebiliyor musunuz? Mümkün değil. Ama şu an yapamayacağım hala. Saat kaç? Saat 9:10 geçiyor arkadaşlar. Ben hala kendime gelemedim. Ama gelirim. Yatıp bir uyuyayım mı acaba? Yatıp bir uyusam kendime gelirim ben. Evet. Anlayacağınız turp gibiyim. Hiçbir şeyim yok. Tansiyon da muhteşem. Yarın o kan tahlilini de vereyim. Annemle eşimin içi rahat etsin. Zaten verecektim. Üşüyorum falan dedim ya. Ekstradan şeyler var. Şimdi sağlık sigortası mı denir? Neydi o? Onun gibi bir şey. Avka işte onun karşıladı. İşte bu ücretsiz, bu ücretsiz falan diye. Ama ekstradan tahliller var. İşte neyine baktırabilirsin misal. Tiroidine, başka başka hormonlara falan baktırmak istersen ödüyorsun. Onları bakacağız. Ama demir eksikliği, demir o ödeniyor galiba. Bir kere yapmıştım ben komple. Böyle bir 24 euro mu ne verdim. Hepsini istemiştim. Hepsini istersen ekstradan ödemen gerek dedim. Öderiz canım, hani bir görelim bir bakalım. O zaman da hiçbir şeyim çıkmadı. Ve 4 aydır gerçekten sağlıklı beslendiğim için hiçbir şey çıkacağını, yani bir şey olur, bir yani tahlil bir şey çıkar diye şu kadarcık bir şüphem yok ya. Şu kadarcık yok. Yani eskiden olsaydı çıkabilirdi. Abartıyordum, kilom fazlaydı. İşte kilolu olmak her şeye risk. Şeker misal, şeker korkum vardı. O öyle bir ihtimal de vardı, şeker hastası. İşte diyabet tip 2'nin kapısındayım, eşiğindeyim falan diyordu bana doktor. Ama o zaman 82 kiloydum. Şimdi hani kilo sorunu da yok ama bu şeker hastası olmayacağım anlamına da gelmez. O yüzden Yani zayıf insanlar da şeker hastası olabiliyor. Diyabet olabiliyor. O yüzden ama ben şekeri tüketmiyorum. Olabilir mi? Olabilir. Şimdi ne diyeyim? Yani ne gelirse gelir. Yapacak bir şey yok. Çaresine bakacağız. <laughs> Ama şu kadarcık inanın içimde şu kadarcık bir şüphe bile yok. Şöyle o kadar güzel çıkacak ki o tahlil sonuçları. Çok güzel olacak. Ya sen kaç aydır aralıklı oruç yap. Sağlıklı beslen, otofaji oydu buydu. Bir de bir şey çıkıyormuş. Aa, olmaz. Yok. Anlık bence, anlık bir şey. Gerçekten 3 güne gerek yoktu. Bugün ne idare edebilirdim. Uykum da yok. Evdeyim ya şimdi. Hani öyle uyumamış, uykusuz da değilim. Ne yapayım bilmiyorum ben. Neyse ben sizin canınızı daha fazla sıkmadan <laughs> oh, gideyim. Bir ara gelirim yine yanınıza. Burada yeşil mercimek yemeği pişiyor arkadaşlar. Burada da pilav. Bunları kim yaptı? Kızım yaptı. Ben söyledim, o yaptı. Şimdi şunları soydu. Ben oturduğum yerden keseceğim. Ne yapalım? Zaman geçmiyor. Ben uyuyamadım bir türlü. Bak anne diyor bu pek olmadı dedim. Kızım ilk denemen. Yani ben sadece oturduğum yerden söyledim. Ne yapalım? <laughs> Ama olmuştur, olmuştur. Şimdi çeksin kendini. Öyle yerleri süpürdü. Sağ olsun. Ben hala böyle kafa gidip geliyor. Arada geliyor, arada gidiyor. Şimdi oturduğum yerden de şunları doğrayayım dedim. Canım sıkıldı. Havuçlara bakar mısınız? Daha bu kadar var. 2 çuval aldım ya görmemişler gibi. Ne yapalım? Saat 1'e geliyor arkadaşlar. Yattım dediğim gibi uyuyamadım. Yani dinleneyim dedim ama yattığım yerden bir şeyler izledim böyle. Kuzum havuç yer misin? Pufi de burada. Şuna bakar mısınız? Şuna. Masada bakmak istiyor ne var diye. Havuç yemiyorsun sen. Evet. Ama bazen yiyor. Kızım veriyor ona. Havuç veriyor, brokoli veriyor. Bu dursun kenarda. Heh. Şimdi uzanınca böyle bir gitti yine. Aa, canımı sıkmaya başladı. Kendime gelmem gerekiyor. Yatınca daha hasta oluyormuş insan. O aklıma bir geldi, bir kalktım ama bir buçuk saat yattığım yerden böyle bir şeyler izledim. Sonra kızım geldi. Kızım da çok fena. Çok cadı. Biraz hiç bana çekmemiş. Aynı babası. Anneannesi, teyzesi. <laughs> Ben çok iyiyim çünkü. Ay, böyle gözler fildir fildir. Ben ne yapıyorum? Yatıyor muyum, yatmıyor muyum? Biliyorlar ya şimdi durmadığımı. Dedim bana bak. Ha. Sen misin anne, ben miyim? Karışmayın bana. Anne ben yapacağım, sen söyle. İyi dedim.
O normalde kendi hep böyle Çin tarzı mı denir? Ne denir bilmiyorum. Onların bile pilavları var ya, sushi tipi falan, basmati pilavı var. Onu çok sever. O çeşit pilavlar yaptığı için. Öyle Türk usulü <laughs> pilav diyor. Her pirincin anne diyor değişik yapılır diyor. Buna misal ne kadar su lazım? Ben dedim ne bileyim üstünü örtecek kadar. <laughs> Ben dedim göz kararı yaparım kızım. Bana tarif yok. O nasıl bir şey diyor. Dedim öyle. Çünkü sen dedim bilmediğin için yaptığın şeylerin ne olduğunu mecburen tarifli bir şekilde yapıyorsun. Ben de dedim öyle bir şey yok. Oh. İnşallah bahçeye gidene kadar geçer bu. Geçmese de yavaş yavaş giderim artık. Ablam yanında. Olmayacak böyle, çok gürültü oluyor. Poşetleyeyim. Çok almışım ya. Kızımın da telefonu çaldı. Gitti arkadaşı aradı. Anne dedi, dedim diğer çuvalı sonra soyarsın kızım. Bırak. O soyacak da ben de oturduğum yerde böyle poşetleyeceğim. Ne yapayım, yemeklik. Böyle ikiye ayıracağım ama birkaç tanesini de böyle yuvarlak şekilde yapacağım. Büyük büyük. Ekşili köfte yaparsak. Ben tüm poşetleri almışım. Öyle fazla çıkmayacak arkadaşlar. Fazla bir şey değil. Ben çok sandım ama bulunsun derin dondurucuda. Alıyorsun böyle bazen kalıyor, kuruyor, unutuluyor. Bunun ucunu kesmeyi unutmuş kızım. Öyle şunları yapayım. Biraz daha dinleneyim. Dinleneyim derken ne yapacaksam. Gerçekten ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Yemek pişiyor. Çabuk pişer o da. Yaptı bıraktı. Ben pişiren benim ama yapan o. <laughs> Ay ay. Çocuklar işte. Çocuk kaç yaşında olursa olsun anne baba yanında her zaman çocuksun. Bugün geçti böyle bir şekilde. Daha bitmedi de. Umarım yarın daha güzel bir güne uyanırız. Çok güzel de uyandım. <laughs> Ama bir şeyin olduğu yok. Ay bir de uyandım, bir de kilomu ölçtüm. Ama onu unuttum. Gördünüz mü 300 gram vermişim. Nasıl çalışıyor sistem? Böyle nasıl güzel, mutluydum falan. Neyse ne. Yarın sabah tartılmaya devam. Kim ne derse desin. Ben diyet yapmıyorum. Kendimi aç bırakmıyorum. Sadece Sağlıklı şeyler yemeye gayret ediyorum. Kilo almayayım diye. O kadar. O kadar yani hiç büyütecek, abartılacak hiçbir şey yok. Bunları da çok çok doğrayayım, poşetleyeyim. Benimkiler de gelir birazdan zaten. Taş çatlasa 2'ye kadar. O yüzden bu videoyu da bugün burada kapatayım. Çünkü sizlere üretecek içeriğim yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek inşallah Allah'ın izniyle görüşürüz. Hoşça kalın.